Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Örgü kanalı YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum bol bol. Şimdi size güzel bir yelek modeli göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İpimi tığıma şöyle sarıyorum ve başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkıca yaptım. Çok da sık yapmayın. Tığınız, benim bu tığım üç numara, üç buçuk, dört numarayla da örebilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta örün. İstediğiniz kalınlıkta, hem miliniz kalın olsun, ipiniz kalın olsun fark etmiyor. Ama siz nasıl güzel görüyorsanız öyle güzel yapabilirsiniz. Yani bu kalınlıkta da ipiniz, benim şişim üç numara. Şöyle belli değil. dört numaram üç buçukla da örmüştüm. Onu da göstereceğim. Hazırsanız yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir miktar yaptım, saymadım. Model olarak göstereceğim. Tersimizi birkaç saniye ters gidip geleyim. Ters düz gittim hanımlar. İki taraftan. Şimdi ipime tığıma şöyle aldım. Bir tanesini aldım. Şöyle mil baş alıyorum. Bir, üçünü birlikte kesiyorum. Bir tane tığıma sarıyorum. Üçünü birlikte kestim ya. Bir buradan çoğalttım. Burada bir tane kaldı. Buradan çoğalttım. Şimdi ters örgü yapıyorum. Mil baş alıyorum. Üçünü birlikte ip içinden geçiyorum. Üçünü birlikte tekrar mil baş alıyorum. Ters yapıyorum. Tığıma ipimi sardım. Üçünü birlikte kesiyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Tekrar tığıma ipi sarıp ters örgü yapıyorum. Bir tane tığıma ipimi sardım. Mil baş aldım diyeyim yani. Mil başa alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Tekrar mil başa alıp ters örgü yapıyorum. Mil başı aldım. Üçünü birlikte kestim. Tekrar mil başı aldım. Ters örgü yaptım. Ters tarafımızdan tersimiz ters olacak. Düz ya ters yani ters ters ters. Üç tersimiz bir düzümüz var. Ters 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 düz ters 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 düz.
Ters, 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 tersler model oluyor. Düzümüz direkt olarak başa kadar çıkacak. Ters, düz. Ön yüzüne geldim. İşlem aynı, devam. İkinci kez göstereceğim size şimdi modelimin işlemini. Tığıma şunu örmeden alıyorum başlığı. İpimi sardım. Üçünü birlikte kesiyorum. Tekrar milbaş alıyorum. Ters örgü yapıyorum. Milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Milbaş alıyorum. Ters örgü. Ters örgü yapıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Ters örgü. Milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Milbaş alıyorum. Ters örgü. Milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Ters örgü arkadaşlar. Şimdi arka tarafındayız. Arka tarafımız tersimiz ters, mil başımız ters, ters, ters. Düz örüyorum. Ters, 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 düz. Ters örgü, ters örgü, düz. Üç tane tersimiz var. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir tane düzümüz var. Anlatabildiğimse size. Burası ters tarafı, arka tarafı. Şöyle ön yüzümüz. Modelimiz böyle çok kolay. Güzel bir model. İpimi tığımı sarıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Çoğaltıyorum. Ters örgü. Bir tane milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Milbaş alıyorum. Ters örgü. Milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Milbaş alıyorum. Ters örgü. Milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Ters örgü. Milbaş alıyorum. Ters örgü. Ters. Milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Ters örgü. İnşallah anlatabilmişimdir. Son kez anlatacağım hanımlar. İpime tığıma bir, bir sefer aldım. İpimi böyle aldım. Buna milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Milbaş alıyorum. Ters örgü. Milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Milbaş alıyorum. Ters örgü. Milbaş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Ters örgü. Milbaşı alıyorum. Ters örgü. Milbaşı alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum.
Mil baş alıp ters örgü. Mil baş alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Mil baş alıyorum. Ters örgü. İnşallah anlatmışımdır size hanımlar. Böyle güzel. Şöyle güzel bir model. Size gösterebilirim. Şöyle. Size bir miktar örmüştüm siz görmeden. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol atmayı, bize destek olmayı unutmayın. Güzel bir haroşeli yeleğimiz. Bak arka tarafımız böyle tek düz düzümüz var. O direkt olarak gidiyor. Böyle etol şal, yelek modeli yapabilirsiniz. Ne isterseniz, ne arzu ederseniz onu da kullanabilirsiniz. Şunu da ben şimdi maviden renk olsun diye. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol atmayı unutmayın. Tekrar tekrar anlattım herhalde, unuttum hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.